Düşünün, bir zamanlar dünya üzerinde bugünkünden çok farklı uygarlıklar vardı. Tıpkı Atlantis gibi, belki de ondan bile daha büyük ve gelişmiş medeniyetler. Ancak bir gün aniden yok oldular. Arkalarında yalnızca efsaneler, birkaç gizemli kalıntı ve çözülemeyen sırlar bırakarak. Peki, Mu ve Lemurya gerçekten var mıydı, yoksa sadece birer efsane mi? Bilim insanlarının uzun yıllar tartıştığı bu iki kıtanın hikayeleri, tıpkı bir yapbozun eksik parçaları gibi geçmişimizin derinliklerine gömülmüş durumda. Ancak bir kayıp medeniyet var ki, onun hakkında kesin bilgilerimiz var: Göbeklitepe. Dünya üzerindeki en eski tapınak kompleksi. on iki bin yıl öncesine tarihlenen, tarihin akışını değiştiren bir keşif. Göbeklitepe'nin kimler tarafından yapıldığı ve neden aniden terk edildiği hala büyük bir sır. Şimdi, tarihin karanlık köşelerine bir yolculuğa çıkıyoruz. Mu'nun efsanevi kıtasına, Lemurya'nın kayıp topraklarına ve Göbeklitepe'nin taşlarına kazınmış gizemlere birlikte göz atacağız. Ve belki de, insanlığın sandığımızdan çok daha eski ve gelişmiş bir geçmişi olduğunu keşfedeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Mu kıtası, on dokuzuncu yüzyılda İngiliz araştırmacı James Churchward tarafından gündeme getirildi. Churchward, Hindistan'daki tapınaklarda eski uygarlıklara ait olduğu söylenen Naacal tabletlerini incelediğini iddia ediyordu. Bu tabletlere göre, Mu, Pasifik Okyanusu'nda devasa bir kıtaydı. Bu kıta, gelişmiş bir uygarlığa ev sahipliği yapıyordu. Mu halkı, günümüzden binlerce yıl önce bilim, sanat ve mühendislikte çok ileri bir seviyedeydi. Ancak kıta, büyük bir felaket sonucu denizin derinliklerine gömüldü. Churchward'ın teorisi, bilim insanları tarafından şüpheyle karşılandı. Çünkü Mu kıtasının varlığını destekleyen jeolojik kanıtlar bulunmuyordu. Ancak bu efsanenin tamamen uydurma olduğunu söylemek de kolay değil. Çünkü Pasifik Okyanusu'nda gerçekten esrarengiz antik yapılar var. Nan Madol. Binlerce bazalt taşın üst üste konularak inşa edildiği esrarengiz bir sualtı şehri. Kim, nasıl inşa etti bilinmiyor. Halk arasında Mu'nun son kalıntılarından biri olduğuna inanılıyor. Yonaguni Piramitleri. Japonya yakınlarında su altında bulunan devasa taş yapılar, doğal mı yoksa insan yapımı mı olduğu hala tartışılıyor. Eğer yapay ise en az on bin yıl önce inşa edilmiş olması gerekiyor. Peki Mu kıtası gerçekten var mıydı? Yoksa bu yapıların hepsi bir tesadüf mü? Bilim bu soruya kesin bir cevap veremiyor. Mu kadar popüler olmasa da Lemurya kıtası teorisi de oldukça ilginçtir. on dokuzuncu yüzyılda bazı biyologlar, Hindistan ve Madagaskar'daki hayvan türlerinin benzerliği nedeniyle bu bölgeler bir zamanlar bağlantılı olmalı diyerek bir kıta hipotezi geliştirdi. Zamanla bu teori, mitoloji ve mistik anlatılarla birleşti ve Lemurya kıtası efsanesi doğdu.
Hint destanları ve Tamil mitolojisi. Tamil edebiyatında anlatılan Kumari Kandam adlı kayıp kıta, Lemurya'nın bir yansıması olabilir mi? Sri Lanka'daki eski taş yapılar? Bazı araştırmacılara göre bu taş anıtlar, Lemurya halkının izleri olabilir. Ancak bilim insanları, Hint Okyanusu'nda böyle bir kıtanın var olmuş olamayacağını söylüyor. O zaman bu efsaneler nereden çıktı? Göbeklitepe'nin gizemi. Göbeklitepe, Şanlıurfa'da bulunan ve yaklaşık on iki bin yıl öncesine tarihlenen inanılmaz bir tapınak kompleksidir. Bilinen tarihi değiştiren detaylar, tarım ve yerleşik hayata geçmeden önce inşa edilmiş. Daha önce insanlığın bu kadar büyük yapılar inşa edemeyeceği sanılıyordu. Bu tapınakları yapanlar kimdi? Göbeklitepe'nin neden aniden terk edildiği büyük bir soru işareti. Büyük bir iklim değişikliği mi oldu? Yoksa bu yapı belli bir görev için mi inşa edilmişti? Antik insanlar bir gün geri dönmek üzere mi burayı bıraktı? Gibi teoriler ortaya atılıyor ama hala kesin bir cevabımız yok. Ancak Göbeklitepe'nin keşfi, Mu ve Lemurya gibi efsaneleri destekleyebilir mi? Mu ve Lemurya gibi kıtalar gerçekten var mıydı, yoksa tarih bize anlatılandan çok daha karmaşık mı? Göbeklitepe, insanlık tarihinin sandığımızdan çok daha eski olduğunu kanıtladı. Belki de kayıp kıtalar gerçekten vardı. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Mu ve Lemurya bir efsane mi, yoksa insanlığın kayıp geçmişine açılan kapılar mı? Görüşlerinizi yorumlarda paylaşın ve eğer bu tür gizemli konular ilginizi çekiyorsa, kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Çünkü önümüzde keşfedilecek daha çok sır var.